Merhaba arkadaşlar, B K M Çıkın'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Baha ve bugün sizlere havai fişek yapımını göstereceğim. Çok kötü girdim. P V P atacaktık da o yüzden bu itemle. Şimdi bize lazım olanlar tamam, crafting. Ee, ikisi de şundan. Yani ben devresini de göstereceğim için o yüzden iki stack. Şunları şuraya atalım. Sonra istediğiniz renkler. Yani bir stack alacaksınız aslında siz. Bu kalsın. Çünkü ben iki türlü şey göstereceğim için. Ee, kağıt. De nerede o? Ben ne alacaktım? Hmm. Hmm. Heh, creeper kafası. Şunu. Aslında sadece creeper kafası değil de. Her neyse. Şimdi bundan bir stack bir yere koyuyorsunuz. Bu çöktü. Malum. Ee, işte böyle havai fişek topu oluyor. Yani yıldızı. Bunu alıyorsunuz buraya. Bir stack buraya. Bundan buraya ve de buraya alıyorsunuz. Bir stack oluyor işte. Bunu yap yapıyorsanız yani texture pack kullanmayın, yoksa olmuyor. Gözükmez. Şu kıracağım. Bakalım. Oldu. Gördüğünüz gibi. Bir de creeper kafasına bakalım. Hmm. Ya yapmayın ya. Kemal'le Berkay çağrıda. Barut. Hmm. Ya ben şunları bir şey deyip geliyorum arkadaşlar. Evet, döndüm arkadaşlar. Yani creeper kafasını gösterecektim. Şimdi herhangi bir yere barut. Creeper kafası. Şimdi ben neden altmış dört tane yapıyorum yani bir stack? Anlatacağım. Çünkü devresini yapacağım bunu. Şimdi buraya bunu olmuyor. Çünkü barut yok.
Hadi ya. Şunu şuraya, şunu şu şuraya. Evet, çok güzel bir mantık. Şu şuraya. Bu evet, creeper kafası. Bir açıdan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir creeper kafası. Şimdi bunun devresi de şöyle yapıyor. Yani yapılıyor. Bir tane dispenser fırlatıcı. İki tane kızıltaş. Bir de redstone materyal. Şimdi bir blok yani. Buraya. Ay. Ee, şuraya, şuraya. Şu bloku. Blok koydum abi ya. Kazmalı. Bu kadar. Şimdi buraya bir tane redstone. Ee, sonra ya klavye çalışmıyor. Delireceğim Allah'ım Allah. Heh. Ben bu tarafa doğru yapacağım. Gece kalsın, en güzel olur. Bir de buraya koyuyoruz. Devreyi uzatıyoruz şuraya. Koyun. Sonra içine atalım şunları ve olacakları görelim. İşte böyle hepsinden atıyor işte karışık. O gece de güzel gözüküyor. Çok da güzel oldu. Devre yapımı da kolay yani, masraflı değil. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Minecraft rehberlerindeydik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.